Koşalım.
Merhaba.
Hoş geldin Yattara.
Mini, mini futbol Mardin, hoş geldiniz.
Halis abi.
Buradayım.
Halis abi.
Buradayım.
Ama abi hadi bizi atacak.
Oo.
Güzel yer Trabzon değil mi?
Güzel yer Trabzon. Okey yap.
Trabzon değil mi?
Okey yap.
Böyle yap. Böyle yap.
Okey yap. Bravo.
Çocuklar ne haber?
Merhaba çocuklar.
Kimi getirdik size, tanıyorsunuz değil mi? Yattara. Yattara hangi takımda oynadı?
Trabzon.
Fenerbahçe mi? Kim Fenerbahçe?
Bir şey olmaz. Önüne mi kapattın?
Tekrar sıramıza geç çocuklar. Bu tarafa, bu tarafa.
Fenerli gel, ben sana vereyim.
Cimbom gel.
Cimbom gel. Cimbom.
Alanlar bu tarafa çocuklar.
Cimbom bak.
Bu tarafa çocuklar. Hadi alan bu taraftan geçsin bakalım. Aferin.
Alan sağa gitsin.
Tam bir şey yapsın girecek canım. Tamam.
Yattara bir iki hareket.
Ha çocuklar sıra sıra sıra.
Oo. Bravo. Vay be.
Hoca.
Hadi önde önde gel. Öne gel, öne gel.
Oturun, oturun. Oturun. Küçükler otursun.
Evet, evet, devam. Devam, devam, devam. Sürmeye devam et. Evet, sür. Evet, aferin.
Hocam burayı boşaltalım.
Vay be.
Ee, sağ olsun bizi ziyarete geldi. Biz de kendisiyle böyle hafif bir maç yapalım dedik ama şartlar uygun değil, yoksa ben onu yenerdim, perişan ederdim.
Evet, <laughs> evet doğru doğru.
<laughs> Sağ olun.
Şaşırdım. Yaparsa Veysi Şahin Başkan yapar.
Haydi. Sen imzaladın zaten, tamam. Haydi. Haydi gelin. Merhaba Ela. Arabanız nerede?
Yaparsan büyük başkan, Veysi Başkan, Kral Başkan yapar.
<laughs>
Bugün Türkiye'mizde gerçekten futbol anlamında e, hem yeteneğiyle hem ahlakıyla akla gelen işte İbrahim Yattara e, çok ünlü bir futbolcu bildiğiniz gibi. Hem de Türk vatandaşı oldu kendisi. Davet ettik. Sağ olsun bugün Midyat'a geldi. Yaz spor okulları kapsamında e, spor yapan gençlerimizi de bugün bir araya getirdik. Şimdi gördüğünüz gibi gençlerimize hediye dağıtıyor Yattara, forma dağıtıyor. Bugün gördüğünüz bu güzellik sporun birleştirici gücü esasında. Sağ olsun Yattara'mıza geldi, gençlerimize buluştu. Hepsi birbirinden heyecanlı.
Gerek semt sahaları, gerek spor kompleksi, gerekse gençlik merkezi ve gerekse kapalı spor salonu anlamında şu anda belediyemizin <clears throat> büyük bir çabası var. Kütüphane ve gençlere yönelik spor tesisleri için durmadan çalışmaya devam edeceğiz bu memlekette. Geleceğimiz gençler, çocuklar, onların rahat bir ortamda hem ders çalışmaları ve hem de spor yapmalarını, biraz önce Yattara'nın dediği gibi enerjilerini sporda harcamalarını sağlamaya çalışacağız. Ben ziyareti için kardeşim Yattara'ya da ve ekip arkadaşlarına teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz başkanım.
Ee, çok güzel bir şey. Ee, ben gerçekten çok mutlu oldum. Ee, beni getiren sizsin. Ee, önce tebrik ediyorum sizi ve çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, inşallah böyle bir organizasyon çocuk için ve e, Mardin e, camia için çok güzel bir şey. Gerçekten ben çok mutlu. Ben e, Türkiye'de yirmi iki sene yaşıyorum burada. İlk defa Mardin'e gel, geldim. Ama gerçekten e, çok sevindim. İnsanlar e, gerçekten çok çok güzel ve çok iyi bir insanlar var burada. E, inşallah tekrar ben burada e, geri gelmek istiyorum.